Sumru, bir şans ver bize. Hadi gidin buradan. Hepiniz gidin buradan.
Beynindeki kitleyi niye söylemedin?
Vakit kaybetmeyelim, olur mu? Zamanla yarışıyoruz.
Sen benim yanımda olduğun sürece bana karada ölüm yok.
Sana bir şey olmasına izin vermeyeceğim.
Nihayet Hanım.
Konuşacağız ve anlaşacağız.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Evet arkadaşlar, Siyah Kalp yeni bölümünün ikinci fragman ve tanıtımını sizinle paylaşmaya başladık arkadaşlar. Yarın değil diğer gün Siyah Kalp'ın işte severek izlediğimiz ve canı gönülde takip ettiğimiz Siyah Kalp arkadaşlar yeni bölümü geliyor gelmekte diyebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar bu diziyi eğer ki siz de takip ederek seviyorsanız, şöyle bu hanımefendiyi de beğeniyorsanız yorumlarınızı bekliyoruz ve kanalımıza abone olmanızı da rica ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.